Ayşe Hanım merhaba. Geçen sene İstanbul'da İstinye Amerikan Başkonsolosluğu'nda yaptığınız vize başvurusuna red yemiştiniz.
Evet.
Şimdi onu olumluya çevirdiniz. Ankara'da almış olduğunuz ikinci randevuda. İkinci reddi yememek için ne yapmalıyız? Başlıca İstanbul'la Ankara'sındaki farklar nelerdir?
Ankara'daki insanlar daha güler yüzlüydü öncelikli olarak. İstanbul'da daha böyle gergin bir ortam vardı. Sırada beklerken de alan küçük olduğu için İstanbul'da daha böyle hani dip dibeydik. Fakat Ankara'daki alan daha büyüktü. Bence en önemli şey burada sorulan sorulara çok hızlı ve kendinden emin bir şekilde yanıt verebilmek. Sizden böyle çok muhteşem hani zor sorular sorulmuyor. Sadece dürüstçe cevaplamanız gerekiyor soruyu ve hızlı cevaplamanız gerekiyor bence. Zaten çok az bir vaktiniz var. İstanbul'da da mesela 2 dakika, 2,5 dakika falan sürmüştü ve çok hızlı bir red yemiştim. Hani şok olmuştum. Daha soru sorulacak diye düşünüyordum. Burada daha uzun sürdü. Daha fazla soru soruldu Ankara'da ve onay aldı. Tek fark aslında fiziken de ruhen de hazır olmamdı bence. Bence en önemli şey burada sorulan sorulara çok hızlı ve kendinden emin bir şekilde yanıt verebilmek. İstanbul'a giderken hani o kadar böyle hani olur mu olmaz mı diye düşünmüyordum. Hiçbir şey düşünmeden girmiştim. Bu sefer gerçekten bunu istiyorum diye girdim. İlk girdiğimde de çok heyecanlıydım. Hani böyle kalbim yerinden çıkacak kadar heyecanlıydım. Hatta böyle bir ara dedim hani lavaboya gideyim, böyle bir sirkeleyeyim kendimi, bir kendime geleyim. Şu üstümdeki kalbime doğru olan o yoğunlaşmış enerjiyi bir atmak istedim açıkçası. Bütün bedenime yayılsın ki biraz sakinleşeyim istedim. Tuvalette azıcık bir sirkelendikten sonra sıraya geçtim. Tabii orada insanlar sürekli konuşuyorlar. Gişelerde insanlar onay alıyor. Bazı gişelerde çok yavaş ilerliyor. O zaman işte diyorsun ki keşke bu olsa, bu olsa. Hiç öyle bir şeye girmeyin. Çünkü hiç onay vermeyen bir gişeden onay aldım. Yani onun için kimin onay verip kimin onay vermeyeceği hiç belli olmuyor. Tek yapacağınız şey kendinizden emin olmak. Ne istediğinizi biliyor olacaksınız. Sorulan sorulara net, dürüstçe cevap vereceksiniz. Tabii böyle sırada beklerken diğer insanlar sizle böyle konuşmak isteyebiliyor. Evraklarınızı sormak isteyebiliyorlar. O sırada çok fazla böyle muhatap olmamak bence daha iyi. Hatta insanların stres seviyesi yüksek olduğu için siz düşük olsanız bile stres anlamında çok bir anda yükselebilirsiniz. Yani o balansı iyi yakalamak gerekiyor. Onun için de çok fazla böyle muhatap olmayıp açıkçası sırada beklerken de hep dışarıya baktım yani. Çünkü artık bunu almak istiyordum. Onun için çok böyle kendimi kapatıp Sadece sıra geldiğinde soruları cevaplamaya konsantre oldum. Sabah gene aynı böyle rutin bir aura temizleme meditasyonuyla aslında güne başladım ama sakindim yani genel anlamda. Alacağımı da biliyordum zaten. O olumlu düşünceyle girdim. Bunun öncesinde olumlama çalışmaları da yapmıştım zaten. Hani vizemi aldım, vizemi alıyorum, teşekkür ederim gibi böyle evrene güzel mesajlarımı da yollamıştım ve artık hani kafa olarak bilinçaltım okeydi. Ama orada tabii girince içeri o güvenlikten sonra insanlar da çok heyecanlı. Kimisi kıpkırmızı, kimisi bembeyaz. Yani insanların yüzünden okuyabiliyorsun. Ve ne kadar sakin olsam da heyecanlandığım oldu tabii ki de.
Sorular neydi peki? Hatırladığın kadarıyla. Geçen sefer sorulan, bu sefer sorulanlar.
Bu sefer şu dikkatimi çekti. Mesela bir soruyu 3 kere sorabiliyor. Yani size başka şeyler sorup bir soru soruyor. Sonrasında tekrardan o soruyu soruyor. Mesela o soru dediğimde mesela hangi ülkelere gittin dedi ve bence bu önemli. Yani Avrupa'yı gezmiş olmanız önemli. Öyle tek bir ülkeye gittim geldim, Yunanistan yaptım. Biraz zor bence o anlamda. Yani bir Avrupa'yı gezip görmenizi istiyor. Avrupa'daki ülkeleri saydım. Sonrasında bir daha sordu. Sonra da en son gittiğim ülkeyi sordu mesela. Üç kere aslında temelinde aynı şeyleri söylemiş gibi oldum. Nerede çalıştığımı sordu. Eşimin nerede çalıştığını, ne kadar süredir orada olduğunu sordu. Gideceğim yerle ilgili aslında hiçbir soru sormadı. Yani ne uçak biletini sordu, ne kalacağım yeri sordu. O genelde şey etrafına döndük. Nerelere gittin, nerelere gittin? Başta bir tek söyledi. Nereye gideceksin dedi. Ben de tarih verdim. İşte şuraya gideceğim dedim. Tamam dedi. O kadar.
Peki yanına aldığın herhangi bir belge oldu mu? Çünkü insanlar klasörleriyle gelmişlerdi oraya.
Evet, insanlar böyle kalın kalın klasörlerle geliyor ama hiçbirine ihtiyacınız bence yok. Sadece geçmiş pasaportlarınızın hepsini, şu andaki pasaportunuzu alıyorsunuz ama geçmişteki pasaportların hepsini, kiminle bu geziyi yapacaksanız o kişinin pasaportunu, alamıyorsanız pasaportunu, vizelerinin fotokopisini alırsınız, fotoğrafınızı alırsınız. Bir de giriş belgeleri var zaten, onları almanız gerekiyor ama öyle banka dokümanıdır, yok işte kalacağın otelin telefonudur, haritasıdır. Hiçbir şeye gerek yok. Bir tek ihtiyacınız olan kimle ziyaret ediyorsanız onun pasaportunu bence yanınıza almalısınız. Ve eğer tabii o kişinin kimle seyahat ediyorsan ve o kişinin tabii ki Amerika vizesi olması da çok büyük artı puan.
Kimle seyahat ediyorsanız. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bizi bilgilendirdiğin için.
İnşallah herkes bu güzel onayı alır diyelim.